Trabzon sekizinci. Kadromuz tam halinde. Evimizde Trabzon'u ağırlıyoruz. Tribün inanılmaz. En iyi saha bizim. Modern tiki takayı baştan yazan ekip Süper Lig'de üst tarafları zorluyor. Eyvah, Visca geldi. Trivela gol yedik Visca'dan. Thiam bir şey yapman lazım. Bak sana inanıp forvet almadık.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Thiam ördek taklidi yapıyor. Evet. Thiam vur. Thiam.
Yazıklar olsun sana.
Arda hocam biraz kız. Biraz bağır bu takıma.
Artık tartışmadan, kavgadan çok yoruldum.
Oo, kim bozdu onu? Bravo. Bravo Penders. Kapımıza bırakıldı bu çocuk. Hadi artık agresif bir şey atın.
Enerji.
Bak bu adam burada niye hiç pres yemiyor mesela?
Ya buraya basarsın abi. Buraya basarsın.
En azından çabalıyorsun Mustafa. Thiam bunları da yapmıyordu. Boşluk bırak. Çok da üzülecek bir şey de yok. elli katımız bütçeli takım. Kırmızı hocam ne gerek var?
Manası yok.
Dakika seksen beş iki sıfır yeniliyoruz. Yenildik. Normal. Aşırı da üzülmedik. Evde beraberlik olsa iyi olurdu. Mastantuono'yu öveyim de biz yenildik iki sıfır evimizde.
Olaya vermiyorsun kendini.
Üstün bir performans dedi. Büyüklük bende kalsın dedi. Lima yüzünden mi kötüye gitti diyor. Teselli ediyor. Takım olarak iyi oynamalı. Şimdi de diyor ki Lima çok iyi pas yaptı. Sorular mantıklı mı sizce?
Daha güzel soru sor, daha güzel cevap.
Teselli edeyim Lima'yı. Takımımla da Lima'yla da gurur duyuyorum. Evraklarını biz zar zor yetiştirdik. Daha adam antrenman yapmadı. Alışsın biraz takım. Basın toplantılarını yapmak lazım. Takımın moralini sadece böyle arttırabiliyorsun. Fırıncı karşısında Fofana yok eder. Shelby ne istiyor? Beklentimize ayak uydurabiliyor mu? Uyduruyor. Onu da kutlarım. Her soruda birini tebrik ediyorum. Shelby'ye iki kere sordu. Shelby artık çok mutlu olacak. Keşke bir tane de Fofana ile ilgili sorsaydı. En sona gelince ne yazıyor acaba? Bir soru daha sorsalar onu öğreneceğiz.
Bir soru daha sor.
Kuduruyor keyiften mi? üç soru yeter bir basın toplantısı için ideal.
İyi akşamlar.
Bodrum deplasmanı okunmamış mesajları da. Tayfur ne diyor? Son zamanlarda iyi bir form grafiği yakaladım. Kendini iyi hisset Tayfur, kendini iyi hissetmene çok sevindim.
Sen ne yap biliyor musun?
Ama o kadar. Atangana döndün mü sen? üç aydır yoksun ya.
Neredesin?
Daha ligi göremedin. Bizim için önemli bir oyuncusun. Hemen mutlu da oldu. Seni şimdi ilk on bire hemen monte ediyorum. Bekle. Bekle Atangana.
Hiç telaş yapma.
Dorukan geç şuraya. Artı iki ile oynuyorsun zaten. Nerede Atangana? Hani iyileşmiştin sen? Topçumuz bize yalan söylüyor.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi.
Bodrum deplasmanı. Çok iyi başlamamış bir Bodrum. üç puan dışı çok da kabul etmiyorum. bir puan ama yine tamam olurum gibi. Yenilirsek büyük bozulurum. dört atarsak Kubarsi niye kırmızı gördü?
Ayıp ya.
Fofana golünü atmış. Quenda atmış. Shelby Thiam.
Hepinizi seviyorum.
Şimdi evimizde Samsun'u ağırlıyorken diyorum ki Atangana'ya çok güvenelim.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız.
Dorukan geç o stoperi. Atangana'yı buraya atalım. Keskinliği falan da kötü. Ama nasıl olsa çok yemeyiz. Orta sahamız sağlam düşüncesiyle yola çıkarak Mustafa Erhan Hekimoğlu başlasın ilk on bir.
Hmm.
Taş gibi kadroya. Evimizde Samsun'u ağırlıyoruz. Eyüpspor taraftarı çok mutlu. Gördüğünüz gibi.
Takım hazır. Çok hafife aldık. Puan kaybı garanti gibi. Okuyorum şu an gördüklerimi. Dedim ama çok rahat. Tribünlerde takımda da fazla bir rehavet gördüm. Yakışmadı bize. İki tane Quenda atmış. Kubarsi yoktu, ondan iki tane gol yedik. Yoksa bir tane yerdik ve maçı da kazanırdık bence. Atangana ne diyorsun? Üzücü bir sonuç oldu. Beni tekrar oynattığın için teşekkürler. Belki de tamamen yüzde yüzüne ulaşmak için zamana ihtiyacın var. Hayır, üzme kendini diyeyim.
Ağlama oğlum.
Aynen öyle. Çok mutlu olsun. Herkese canın sağ olsun ve süpersin diyor.
Hayatımda gördüğüm en iyi insanlardan.
Lider Beşiktaş'la deplasmanda karşılaşacağız. Cezalar, sakatlıklar, her şeyimiz de bitti. Bu maça fena bilenmiş geliyoruz.
Onu söyleyeyim.
Hazırız. Cio Hoca. Yok mu maç öncesi bir röportaj? Keskinlikler yerinde, kondisyonlar, herkes hazır. Bir şu Fofana'nın ünlem bir on on beş hafta kalacak orada, öyle gözüküyor. Gidelim maça. Beşiktaş deplasmanı. Arda hocam yap bir köşeden kartal pençesi. Ciro. Bu bakışı bakış değil bunun. Çok Eyüp'e bu kadar gaz. İçeride bir de maç kesin iki tane atar. Quenda vur gitti ya. Koşarak gitti. Kitaka bu maç çok çalışır mı bilmiyorum. Oyunun inanılmaz bir Tayyip Talha sevgisi var yani. Hep Tayyip Talha bir şekilde oynuyor. Joe Mario sol kanat. Ha, Semih'i sattılar çünkü o. Bana. Kime vurdu? Kim o? Can Keleş mi? İlk on bir Can Keleş mi oynuyor? Hafta yedi ve lider. Bravo. Onana oynuyor. Onana Musrati. Topa biz sahibiz. Topla bir şey yapıyor muyuz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Ama top bizde yani. İlk defa bu kadar uzun süre topu kazanamadık. Immobile ilk şut gol yazıyor. Immobile ilk şut gol geldi. Bu oyunun kodunda benim adım yazıyor. Maç öncesi gördüğümde de bakışlarından
Ben senin gözlerinin içine bakıyorum.
yapacak bir şey yok.
Ya ne yapalım şimdi?
Şampiyonluk adayı bir takım değiliz. Göreceli olarak güzel bir futbol oynayan, gelişmeye açık bir takımız. Bir de Thiam var. Bir tane yalandan duran top golüne bir puan çözeriz burada. Bu nasıl bir animasyon adam? Gerçekçi mi oldu şimdi bu böyle geliyor? Ama bura harika. Bu sinematik müthiş. Vur git lütfen, koş git koş git. otuz beş yaşında karşısındaki adam. Saygıdan yakışmaz bize diyor. Yok, kilit pas deneyini dövüyorlar tesislerde.
Yan pas, geri pas.
Shelby ama nasıl buzdolabı gibi.
Nasıl bu kadar soğukkanlı?
Baskı işlemiyor adam. Bilge bir kel. sıfır sıfır biten Serie A maçları izliyor gibi. Bana çok kötü duygular yükledi. Ne tatsız bir pazar günü oluyor. Eğer orada topu çekersen seni çıkartırım. Güzel. En azından bir altmış yetmiş metre gördüm. Şimdi ne yapacak? Top kaybı. Çok güzel. Evet. Thiam ilk şutunu yetmiş birde attığın için seni şu an çıkartıyorum ve Mustafa Erhan Hekimoğlu atıyorum oyuna. Toplam X G sıfır iki. Açtım. Press ne varsa açtı. Sorumluluk alan yok takımda. Bunun için de tek yapabileceğim şey bu Mastantuono'yu gelişmesini beklemek derken pasa bak pasa.
Ben mi demişim onu?
Quenda ben buradayım dedi. Ama dedim son dakika soğuk duş golü geliyor.
Özür dilerim herkesten.
Bütün maç kilit pas atmadı. İlk attığı kilit pas. Dakika seksen sekiz, şu pasın güzelliğine bak.
Güzeline bir bak ya.
Harikasın. Quenda sen de harikasın. Altın değerinde bir puan.
Her şeyi kovalayacaksın.
Geri dönüyor. Geri dönüyor. doksan artı iki vur. En kötü oradan şut çekti. O geri dönme oradan. Bir puanımızı koparıp geliyoruz. Disiplin konusunda sorunlar yaşadı ve hakemi epey meşgul etti. Biz görmedik. Biz başka maç izledik herhalde. Fofana'yı teselli mi edeyim, motive mi? Teselli etmek istiyorum. Sen hani mutluydun. İki kere seninle ilgili açıklama yaptım. Düşüyor bu. Ne zaman hakkında konuşmasam morali bozuluyor. İyi bir pas oranı. Lima hiç görmedim Lima'yı.
Ben hiç görmedim.
Neden olumlu bir skor alamadı? Biz şu an Beşiktaş'tan bir puan aldık deplasmanda. Daha olumlu ne yapabiliriz? Takım değerimiz on milyon euro. Bu anda Mükemmeldin. Uzun yıllar kalacak gibi gözükmüyorsun. Başka soru da alma hocam.
Evim.
Evimizde Antep'i ağırlıyoruz. Ekibe bak ekibe. Süperstar. Bu çocuk süperstar. Antep'i bana bırakın dedi. Antep'i ona bıraktık ve bir sıfır yenildik. Manduki'nin golüyle dakika yetmiş altıda. Ben de ne yaptın? beş nokta dörtte. Bir nasıl herkes beşte oynuyor?
Kendinize gelin.
Berabere kaldık Beşiktaş'ta deplasmanda ama evimizde Antep'e yenildik. Simülasyon harika çalışıyor. Mükemmel. Başakşehir deplasmanı. Ben artık simülasyondan ne olacak onu da anlamıyorum. Umarım yeneriz. Berabere kaldık. Tasos'un bu Tasos kim ve neden sürekli alıyor bizimki? Tasos sensin diye düşündüm. Başka Tasos ya da Tasos Recep Niyaz olabilir. Adana Demir maçı geliyor. Heyecanlı mısınız?
Allah çok heyecanlı.
Evimizde Adana'yı ağırlayacağız. Adana on dördüncü. Girelim şu basın toplantısına. Takıma moral verelim de çok puan kaybettik üst üste. Aynı soruyu sorup ve ben de aynı cevapları veriyorum. Geçiyorum, sıkıldım artık. Kutlarım Kubarsi. Shelby'yi de kutlarım. Kelinden öperim onun. Bak, bak gözlerin burnun güzelliğine bak. Rakip analizi. Yapalım hemen Adana Demirspor analizi. Maestro işaretlenmemiş.
Yanlış.
Bence Adana'nın en iyi oyuncusu. Ne yaptım şimdi? Ben girdim analiz.
Dağılalım o zaman. Ya olaysız dağılalım.
Son beş maçta altı puanı var. yedinciyi alacak bizden demek ki.
Ki.
Adana Demirspor tiki taka mı oynuyor?
Diyor.
Yapayım Gegenpress. Bir maç Gegen oynasın.
Rakibi şaşırtmak istiyorum ben.
Bir maçlık Gegenpress bir işe yarayacak mı? Görelim. Berabere kaldık. Quenda ile Mastantuono attı. Rakip analizimizi o kadar iyi yaptık. Biraz daha iyi analiz yapsaydık biz normal bildiğimiz kendi topumuzu oynayalım. Onlar ne yapıyorsa yapsın.
Hiç umurumda değil.
Şöyle bakın, yenilmiyoruz. Altıncıyız. Kötü bir performans kesinlikle değil. Galatasaray'ın iki puan arkasındayız. Bizim forvetimiz ama onların forveti Osimhen.
Bir adalet kokmuyor.
Rakip analizini yapmayacağım Alanya deplasmanından önce. Sürpriz olsun, sahada görelim. Çoğu Süper Lig hocası bunu yapıyor. Gidiyoruz Alanya Spor deplasmanına. Ben artık üç puan istiyorum. Her maç bir puan alıyor. Mehmet Eta son maçta iki gol atmış. Önemi yok, biz yendik. Hem de dakika seksen yedi Shelby golüyle. Bir Thiam bir Shelby golü. on numarasınız. Evimizde Galatasaray'ı ağırlıyoruz. Sapa sağlamız. Berkan Kutlu son üç maçta dört gol attı.
Nasıl yani?
Nasıl oldu o iş? Rakibin forvet Osimhen. Eyüp maçında da oynatmam artık Osimhen'i. Okan Hoca.
Kendimize gelelim lütfen.
Ben de Thiam oynatmam.
Ne dersin?
Maç başlasaydı keşke ya. Asist Osimhen, gol Barış Alper.
Biz bu şekilde yarışamayız.
Caner Beşiktaş'ta da bunları yapıyordu. Öyle bir offside bozma yok. Dinlememiş offside taktiğini. Biraz ama müsaade de ediyoruz bana. Harikasın Osimhen. Abdülkerim de editlik malzeme çıkarmaya geldi Eyüp deplasmanı. Evet. Lütfen yap. Daha kötü ne yapabilirdin diye düşünüyorum, aklıma gelmedi. Kubarsi nefes aldırmadı asist haricinde. Evet. Hocam faul yok mu? Maskeyi çıkarttırabilir miyiz? Bak çocuk çekiniyor maske var. Atağın ortasına sıkıldı. Yapmayacağım artık dedi.
Soğudum.
Shelby kanattan bak kim gidiyor. Evet. Yılların tecrübesi. İlk yarı bir bir istiyorum sizden çocuklar. Gidiyoruz hem de Quenda'yla. Evet Quenda. Evet. Ya. Öyle bir çalım attın, geri mi dön?
Ya ah git ya. Ah git.
Offside. Gerçekten offside. Kubarsi inanamıyorum sana. Barış hat-trick mi geliyor? İlk yarıdan çıkan ilk forvet Mehmet Thiam, kendine iyi bak. Göz zevkimiz için.
Göz zevkini bozuyorsun ya.
Thiam sakın kaçırma onu. Çok kötü bir sporcu. Alan veriyoruz Osimhen'e. Bir de iki stoperimiz küs. Evet, Osimhen Caner eşleşmesi. Yani.
Caner bir bayılacak gibi oldu.
Ты очень красивая сегодня.
Ama maç genel olarak Galatasaray'a moral gecesi gibi geçiyor. Caner bayağı düz müsaade etti. Rahatsız da etmedi. Omuz da koymadı. Neyse ki Osimhen de gidemiyor. Caner'i gördünüz mü? Saygı duruşunu gördünüz mü az önce Caner'i? Hazır ola geçti bir anda. Offside. Artık çalalım offside'ları. Bence iki golde offside. Son iki golde offside.
Ağlama hadi oyna.
Arda hocam biraz işkilleniyorum.
Her şey sizin için, her şey.
Çok da dillendirmek de istemiyorum. Bak yine ilk pası koymuyor. Bu yayıncı kuruluş.
Yayıncı kuruluş maalesef, bak uyarıyorum onları.
Evimizde Galatasaray üç sıfır yeniliyor. Canımız sağ olsun.
Söyleyecek hiçbir şey yok.
Hemen bir röportajda Shelby orta sahada oyun kurabilir mi sorusu gelsin. Dorukan kötüydü. Teselli ediyorum ama Dorukan. Çünkü başka stoper yok. Dorukan yerine orada oynuyor. Cubarsi müthişti.
Başaramadık abi.
Gerçekten seni muhabir bile övüyor bak. O normalde Shelby'yi soruyor. Teselli ediyorum seni. Arda Turan dudakları bu kadar kalın mı? Atlet bir şey giydirsem N B A'de basket oynuyor zannederim.
Arda smaca gitti.
Fenerbahçe deplasmanı. Bizim de fikstür bir Bayern eksik.
Yettiniz artık.
Rakip analizini bir ama Fenerbahçe analizi yapalım.
Önemli.
Fenerbahçe ikinci. Sen Maximin tehlikeli, Osayi Samuel tehlikeli, Djiku tehlikeli diyor. Ben ne yapacağım söyleyeyim size. Bu maça Mustafa Erhan Hekimoğlu ile başlayacağım.
Yine başladı.
Gidelim Kadıköy'e.
Anam!
Nösrü gerçekten benim L S çalıştığım sene yapmışlar. Fizik birebir buydu. Geçmişe gittim geldim.
Fenerbahçe!
on beş dakika dayanamadım. Burun vurmuş ayrıca da. Evet Mustafa. Evet Mustafa yap arka direkt. Vur. Güç mü kalmadı bacağımda, o nasıl bir şut? Yani En-Nesyri oynuyor. Tadiç dediler, Cengiz oynuyor. Analiz yapalım dedik, onu da yanlış yaptık. Yapacak bir şey yok. Sen Maximin bunları yapıyor. Yani yine çok erken iki tane yedik. Kalanı simülasyona mı versem diye düşünüyorum. Belki simülasyonda atarız. Biz bakmıyorken takım çok iyi oynuyor. Ben simülasyona geçeyim bu golün üstüne. Arda hocam soyunma odasına erken bir gidelim. Bana inandırıcı gelmedi bu gol.
Ben bu dolmayı yutmam.
Evet üç sıfır, biz ufaktan kaçalım. Sergen Yalçın çıkışı dört olmuş zaten. Boş bir tane daha gol yiyecekmişiz beklesek. Hala altıncıyız. Kasımpaşa'yı yeneriz, her şey unutulur. Kasımpaşa'da beşinci. Biz Kasımpaşa'yı yeneceğiz. Hemen bir morallik basın toplantısı. Lima için zor bir maç olacak mı? Hayır, olmayacak. Barak karşısında işinin zor olacağını düşünüyor Penders. Full gas. Kelvidos ha. Kelvi defansif orta sahada istediğiniz gibi oynayabilir mi? Her hafta soruluyor bu. Her hafta. Takım hazır. Gidelim. Berabere kaldık. Mastantuono gol attı. İyi yanından bakalım. bir bir. Türkiye Kupası'nda daha da aslında ilk on bir çıkmamız lazım bizim. Biz niye burada insan dinlendiriyoruz? Süper Lig'i alacak mıyız? Yine Kasımpaşa ile oynuyoruz. Kasımpaşa deplasmanındayız bu sefer. İşte bunlar bizimkiler. Çocuklar size bravo. Hem de seksen üçüncü Dakika Mustafa Hekimoğlu golüyle iki birden üç ikiye dönüyoruz.
Pes etmeyeceksin.
Maçın adamı Mustafa Eren Hekimoğlu. Riker Allen da emoji atmış dört tane. Yahaya Dumbo en çok sen hak ettin. Max Bird tebrikler. Bunlar işte Eyüpspor taraftarları. Fanatikler bunlar. Mesaj gelmiş. Taşkın. Seni oynamayı ben sana niye haber Üzgünüm.
Bir program mı var?
Sen son maç oynadın sanırım. Keyfin yerine gelmiş. Hazır olsun. Yedekler de hazır dursun. Sivas deplasmanı. sekizinciliğe kadar da geriledik. Üst üste çok puan kaybı beraberlik ama gidiyoruz Sivas deplasmanına. Bülent Uygun'un Sivas'ı. Emrah Başsan son maçta iki gol atmış. Meraklısına. Bayağı da gazla. Bu sefer de onları biraz labali gördüm. Deplasmanda üç puan yazabilirim bize. Deplasmanda gittik üç attık. iki tane Thiam, bir tane Sinan. Mastantuono kırmızı görmüş. İlaç gibi bir üç puan. Haftanın takımında Abubakar gördüm. Tadım kaçtı.
Biz birbirimize ne yaptık?
Abubakar bizde, Thiam haftanın takımında. Mastantuono kırmızı kart cezalısı. Yani Recep mi oynar burayı? Gidiyoruz. Evimizde Hatay'ı ağırlayacağız. iki bir yendik. Abu kötü oynadıysa daha da mutlu olurum. Abu hiç oynamadıysa hiç oynamamış. Biz de golleri Koenda ile Fofana atmış. Rahat da bir galibiyet. Şimdi transfer dönemi açacak. Bizim bir milyonumuz var.
Ben bir ekleme olacağını zannetmiyorum.
Belki teklif gelen olur. Kayseri on dokuzuncu. Garanti üç puan yazıyorum buna. Kayseri sokakları. En gerçekçiden daha gerçekçi. Üf, Kayseri'nin koreografiye bak. Eyüp maçı özel. Gel gör ki iki sıfır yendik. Dorukan iki gol. Stoper dediğinde arada bunu yapacak. Beşiktaş bizimle iletişime geçti. Tayfur hiç oynamadı diyor. Oyuncunun gelişimini engelleyebilir diyor. Forma şansı verecek misin diye soruyorlar. Sanmıyorum.
Yok.
Bu arada farkında olmadan ilk yarıyı tamamlamış olduk. Sözleşmesi sona erenler. Bunları hemen yapalım, satalım sonra. Ama bir milyonumuz var. Dorukan'ın altı ayı kalmış.
Lan gelir misin lütfen?
Hemen imzalayalım bunu. Uzatma yok, altı ay sonra. Tamam Dorukan, görüşürüz o zaman. altı ay sonra sözleşmen bitiyor. Sözleşme uzatmaya geliyorsun. Uzatma yok diyorsun.
Başımı boruya vuracağım şimdi.
Serbest kalma dört milyon.
Oh oh.
Şahsi arabamla götürürüm. Kaç alıyordun? on yedi. Maaş işini konuşalım, on yedi. elli bin euro sıkar mısınız hocam dedi. Tamam alın. Caner emekli oluyor değil mi? Sene sonu bırakıyor futbolu. Shelby bir sene. Kabul, çok önemli. Bu da uzatma yok diyor.
Aa.
Sen kaç para isteyeceksin imza parası? Harçlık almaya geldiler. Bir sene daha oynayalım diye. yüz beş bin imza. O çok. Shelby yapma.
Makul bir şeyler söyle.
elli iki bine tamamım dedi. Al elli iki bin. Hak ediyor elli iki bin.
Koçumsun.
Konya maçına kadar geldik. Yaprak kıpırdamadı. Bizim oyuncularımız hiç kimse istemiyor. Bir stoper Tobias Palacio denesek sen gidebilirsin. altmış sekiz bin euro da para veririm üstüne. Anastasios'un. üç yüz yirmi işte bu ya. Ben sana yüz yirmi vereyim. Bir de kanat vereyim. Sen bana Tobias'ı ver gidelim. iki yüz yirmi. Gel yüz yetmiş yapalım. Kubarsi ile ikisi çok güzel ikili oldu. Gel. Saçları tam bir çok iyi stoperim saçı. Hoş geldin. Fiyatı A'yı hemen ver. Ben Dorukan'dan kesin daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Konya'yı ağırlıyoruz. Yeni transferimiz Palacio, Kubarsi'nin yanında ilk on bir başlıyor. Öncelikle şu üç puanı alalım. üç puana transfer kovalarım. Konya'dan üç puanı al, transfer gelsin. Berabere kaldık, transfer gelmez.
Sana bir daha da baklava.